Arkadaşlar, benim adım Mr. Craby MC. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberim. Kendimi şöyle tanıştırayım size. Bugün sizlerle birlikte DayZCraft oynuyoruz. Tamamen hilesiz. Hiçbir hilem açık değil şu an. Zaten siz de görüyorsunuz ama kulaklık aşağı takıldı. Heh. Tamam, kurtardım. DayZCraft mc.dayzcraft.org'dan yukarıda yazıyor IP'si. Oradan giriş yapabilir ve oynayabilirsiniz arkadaşlar. İnternette live map'i var. Tam bu hatta www.mcdayzcraft.org'da. Orada live map'i var. Böylece gittiğiniz yolları da görebilirsiniz. Şimdi gelelim oyunumuza. Nasıl bir oyun anlatayım size. Bunlar ne işe yarıyor? Oyuna başladığınızda ilk bunlar verilir size. Bu üzerinizde giyilmiş olmaz arkadaşlar. Bu yolları takip ederek köylere ulaşacaksınız. Köylerde loot yapacaksınız. <coughs> DayZ Craft'ların dediği gibi, özür dilerim tabii ki de. Özür dilerim. DayZ Craft'çıların dediği gibi loot yapacaksınız. Mesela ben bir köye ulaştım. Şimdi loot yapacağım. Ki inşallah köyde biri yoktur ve lootlanmamıştır. Her sabah, yani her sabah ya güneş şu noktalara falan geldiğinde şey olur. Chestler tekrar dolar. Hadi lootlamışlar. Evet. O zaman biraz burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Mesela şöyle taktikler kullananlarınız olur. Biri sizi öldürürken bir anda oyundan çıkarsınız, öldüremezsiniz sanırsınız. Öldürür. Oyun sizi öldürür hatta. O adam sizi öldürmez. Biraz bilgisayarımda lag var, özür dilerim. Lag sorunu yaşıyorum şu an. <coughs> Tekrar özür dilerim arkadaşlar. Bu ara biraz üşüttüm. Hani kötüyüm. Hangi kasa? Hadi be. Oha. I am friendly dedim de. Şimdi bu adam bir ibnelik yapmasın. Çok lag oldu ya. Evet, ne halim varsa göre zombiyle. Ben karışmıyorum. <coughs> Bıktım şu laglardan ya. Şu an şuradaki chestler olmalı ve lootlanmış olmalılar. Lootlanmamış. Şöyle şeyler de olabilir arkadaşlar. Baktığınız chestler lootlanmadı. Şunu nereden anlasın? Ha, bir de bu pepper'lar var. Bunların ne işe yaradığını söyleyeyim size arkadaşlar. Bu pepper'lar bandaj olarak kullanılıyor. <coughs> Özür dilerim. <clears throat> Bandaj olarak kullanılıyor arkadaşlar. Böylece <clears throat> bandaj olarak kullanıyor. Böylece zombiler size vurduğunuzda kanamanız başlıyor ve o kanamayı durdurabiliyorsunuz. Sonra şurada enchantment şey var ya, adını unuttum şimdi ya. Level göstergesi var ya. O ne işe yarıyor derseniz o bizim susuzluk durumumuz. Sugar, adrenalin. Oklarımız bizim silahımız. Ve de bu şekilde. <clears throat> Burada ölmemeye çalışacağım. Amacımız ölmemeye çalışmak. DayZ'de oh oha. I am friendly. I am friendly. Ne diyor lan bu adam? Okay. Fuck this shit. İngilizce'de yani İngilizce'de poop. O yüzden dönüp arkama gideceğim. Sen otur. Otur orada rahat rahat. Aa, orada da kasaba var. İyi be. Yani şu an bol kasabalı bir yere geldik. Şu anki gittiğim kasabanın adını bilmiyorum. Ama çoğunda yazar. Ha, çoğunda değil, bazılarında yazar böyle. Üzerinde yazmaz böyle ama aman. Yanına gelince şu konuşma yerinde bir <clears throat> Krasnokov'a hoş geldiniz falan filan yazar. Burası Krasnokov değil ama. Rus haritası. Bu yüzden <clears throat> şeylerin isimleri garip, garip, garip. Ruslara gönderme yapmıyorum. <clears throat> Şöyle size slash guns'ı göstereceğim. Ay, yanlış yazdım. Slash guns'ı göstereceğim. <clears throat> I B E S 50 var. İşte crossbow, Ruger, M4A1 falan filan her şey var yani. İşte şu chestler lootlanmadı gitti. <coughs> Aç bakayım. Abi ben gidiyorum buradan, evet. Şu aşağıdaki kasabaya gideceğim. Buradaki chestler lootlanacak gibi değil çünkü. Yani çok kötü ya. Çünkü açlık da büyük bir sıkıntı arkadaşlar sizin için. Koştuğunuzda hem susuyorsunuz hem de acıkıyorsunuz. Bu da çok kötü. Burada gerçek DayZ'ye karşın şey yok. Adını unuttum.
Yemekler çürümüyor. İşte gerçek DayZ'de biliyorsunuz yemekler çürüyordu. Normal DayZ Standalone vardı ya, onu da alacağım arkadaşlar. Onu oynayacağız sizlerle ama ben tek başıma oynayacağım. Çünkü oynayabilecek çok arkadaşım yok. Gökhan falan var da. Siz tanımazsınız onları. Of Brett. Lag'dan zar zor yemek yedim. Gelme buraya. Gelme. Lan geliyor. Allah belanı versin. Allah'ım. Vur vur vur. Vur şugarlı vur. Ay vuramadım gençler. Ben öldüm evet. Abi nasıl vuruyor ya? Zombi hack açmış yemin ediyorum. Evet arkadaşlar. Oyunu zaten gösterme amaçlı çekmiştim. Oyunda böyle lobiyi de göstereyim şöyle. Lobi böyle falan filan. <clears throat> Nasıl oyuna giriyorsunuz derseniz şöyle tıklıyorsun, buradan geçiyorsunuz şöyle ve start game'e tıklıyorsunuz, oyundasınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.